Merhaba balık burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Yukarı bakan yıldız ve de aşağı bakan yıldız. Kadim sembollerden biri kral'ın mührü. Olan, başımıza gelen ve de bizim verdiğimiz cevap şeklinde düşünebilirsiniz bu açılımı. Evet, ilk üçlüye bir bakalım. Üç büyük arkana. Oldukça önemli, belirleyici günlerden, kadersel günlerden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi dünya kartı, güneş kartı, ölüm kartı. Bakın hayatınızda yeni bir sayfaya başlıyorsunuz artık. Bir süreç tamamlandı, yeni sürece geçiliyor, yeni boş bir sayfaya geçiliyor. Şimdi bu bir boş sayfa olduğu için tabii bir belirsizlik var. Acaba o sayfaya neler yazılacak? Bununla ilgili çok da bir fikriniz olmadığından biraz geriliyor, korkuyor olabilirsiniz. Ama dünya kartı diyor ki eğer ki cesurca adımlar atarsanız, e, yani burada korkmadan ilerlemeyi tercih ederseniz eğer sanki korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Yani görünmez bir el sanki size yardımcı olacak, e, e, size destek sunacak, e, şans hep sizden yanaymış gibi e, düşüneceksiniz. E, dolayısıyla burada aktif olun, sosyal olun diyor. E, çok fazla o içinizdeki negatif e, hislere kulak asmayın. Yani burada bunlar belirleyici olacak diyor dünya kartı. Yani bu tabii ki yeni aşama ilişkiler açısından mesela yeni bir ilişkiye başlama olabilir. Efendim sözlenme, nişanlanma, evlenme gibi olabilir ama bunların tersi de söz konusudur. Yani boşanmak, ayrılmak gibi de olabilir. Ama tabii sadece ilişkilerle ilgili değil. En basit tabiriyle yeni haftadır mesela bu. Yani yeni haftada e, neler olacak mesela en basit haliyle. Bu şekilde bir mesajı var dünya kartının. Zaten bakın güneş kartını da görüyoruz burada. Yani siz belki de burada hani ne badireler atlattım dediğiniz ve bunun farkına vardığınız için de hani keyiflendiğiniz, neşelendiğiniz bir zamanı anlatıyor burada. Yani zor bir görevi bitirdiniz. O geride kaldı artık. Bunun keyfini sürüyorsunuz. E, tabii ki neşenizi başkalarına da yansıtın diyor. Onların da enerjilerini yükseltin. Onları da aydınlatın. Ya da belki de ufkunuzu açacak yeni bilgilere ulaşmışsınızdır. Bunları da çevrenizdeki kişilerle paylaşın. Mutlaka onları da bu konuda aydınlatın diyor aynı zamanda. Ya da mesela belki burada e, Aynı düşüncelere, aynı zevklere sahip olduğunuzu fark ettiğiniz bir kişiyle aranızda bir sıcaklığın artışı, bir samimiyet artışı da söz konusu olabilir. Bunlar da tabii ki sizin çok hoşunuza gidebilir. Ama şimdi bakın burada ölüm kartını da görüyoruz. Tabii bu yeni başlangıçla ilgili olarak hani o eski biten sayfadan, onun etkilerinden uzaklaşıyor olabilirsiniz burada ölüm kartında. Hani sizin için önemli olan bir şey ya da çok sevdiğiniz bir şey, bu artık geride kalıyor. Oradan uzaklaşıyor olabilirsiniz. Yavaş yavaş bir uzaklaşma enerjisinden bahsediyor ölüm kartı. Çünkü yeni şeyler girecek artık hayatınıza. Bunun farkında olun diyor. Yani artık size katkısı olmayan ya da size zevk ve destek vermeyen bazı şeylerden tabii ki uzaklaşacaksınız ki yenileri hayatınıza girebilsin. Yani bu bir yer açma işlemidir diyor ölüm kartı. Yani bunun farkında olmalısınız. Ya da bazı kriz anları belki de sizin fırsatınızdır. Yani tam bitti derken, yenildim derken ya da çok kötü derken aslında o sizin için küllerinizden yeniden doğmak ya da hani birkaç basamak sıçrayarak belki de hayata yeniden başlamak ya da bir sürece yeniden başlamak gibi bir manaya da geliyor olabilir. Şimdi bunlar olan, yani başımıza gelen, peki biz buna ne cevap verdik acaba? İkinci üçlü bununla ilgili olabilir. Ee, ya da bu konu bitmiştir, tamamlanmıştır. Akabindeki konu onunla da ilgili olabilir. Şimdi burada da kılıç dörtlüsü, Azize ve Kupa Prensi kartlarını görüyoruz bakın. Şimdi burada olmasını istediğimiz bir şey olmadı ya da olmasın dediğimiz şey oldu. Biraz canımız sıkıldı, moralimiz bozuldu ve burada biz bir değerlendirme yapıyoruz. Şimdi burada tek başımıza bir değerlendirme yapmamız gerektiğini söyler kılıç dörtlüsü. Çünkü artık başkalarının ne söylediği, ne hissettiği ya da neye ihtiyaç duyduğu, bunların artık hani bir önemi yok. Yani önemli olan burada siz ne istiyorsunuz? Size mantıklı olan gelen, mantıklı gelen şey nedir? Ee, ya da sizin içinize sinen şey nedir? Yani bunları test etmeniz gerektiğini söylüyor kılıç dörtlüsü. Bunun için de biraz yalnız kalıp e, bu konuya yoğunlaşmanız gerektiğini söylüyor ve havada kalacak bir şey değil bu. Mutlaka bir sonuca varacaksın. Bir yol ayrımı yani aslında bu. Ya bakış açınızı değiştireceksiniz ya da yönünüzü değiştireceksiniz. Yani burada böyle bir karar aşamasında olduğunuzu söylüyor. Dünya kartından geliyor bakın üç kart, şey, üç kılıç ve de güneş kartına gidiyor bir kılıç. Yani sonuç olarak burada belki de sizi neşelendiren, keyiflendiren, Yani sizin çok hoşunuza giden bir konuyla ilgili bir değerlendirme yapmanız gerekiyor olabilir burada. Ve Azize kartını görüyoruz. Aynı zamanda bir kadınla ilgili olabilir bu. Bizi koruyan, kollayan, destekleyen, enerjimizi yükselten, anne özellikleri gösteren bir kadındır. Bununla ilgili olabilir. Ya da genç insanlar ya da çocuklarla da ilgili olabilir. Kupa Prensi'ni de görüyoruz orada. Şimdi tabii burada bakın bir bekleme aşaması, sanki ulaşmak istediğiniz birileri var, ulaşamıyorsunuz ya da karşılıklı enerjiler var burada. Belki de size ulaşmak isteyen bazı kişiler var ama bir sebepten ulaşamıyorlar. Ama bu bekleme evresi her iki tarafa da iyi gelecek diyor Azize kartı. Yani her ikiniz de şifalandıktan sonra, tam manasıyla şifalandıktan sonra bir araya geleceksiniz. Bunun farkında olun diyor. Aynı zamanda belki de bakın bu konularla ilgili bir kadın size yardımcı olacak olabilir. Onun yardım teklifini geri çevirmeyin diyor Azize kartı. Yani siz ihtimal vermiyorsunuz belki de, yani size yardımcı olacağı ile ilgili olarak, ama hani onun söyledikleri ya da başka türden belki de yardım yardımı dokunacak olabilir. Hani geri çevirmeyin ya da dinliyormuş gibi yapmayın, gerçekten dinleyin. Ya da tabii burada Azize kartında kendimizi de dinlememiz gerektiğini söylüyor. Yani birilerine tavsiye veriyoruz mesela ya da birilerinin durumunu tarif ediyoruz. Yani orada belki de gerçekten de bizim işimize yarayacak bir şeyi söylüyoruz. Bunun farkında değiliz. O yüzden kendimizi de can kulağıyla dinlememiz gerektiğini söylüyor Azize kartı. Şimdi bu tabii ki kılıç dörtlüsünde bahsettiğim konu. Şimdi belki de bakın sizin kendinizi keyif alacağınız, çok hoşunuza gidecek bir konuya hazır hissetmenizle de ilgili olabilir. Şimdi bu Kupa Prensi'nde belki de mesela bir ilişkiye hazır hissediyorsunuz kendinizi. Bununla ilgili olabilir. Tamam, ben hazırım artık dediğiniz bir aşamayı, bu hissiyatı da anlatır Kupa Prensi. Ya da işte bazı tekliflerle karşılaşırız da bazı davetler alırız mesela. Bir bunları değerlendirmek isteriz ama çok da kararlı değilizdir orada. Yani vazgeçmeye daha çok yakınızdır orada. Yani küçücük bir olumsuz gelişmede bırakacağız ya da vazgeçeceğiz. Ama Kupa Prensi diyor ki madem bu pozisyona geldiniz, elinizden geldiğince bu durumu sağlamlaştırmaya çalışın. Vazgeçmeyin diyor yani. Yani o yüzden burada kılıç dörtlüsünde bahsettiğim konu, yani belki de bir detay, Ya da size öyle geliyor, olumsuz bir gelişme gibi gözüküyor. Ama sonuç olarak yani burada bir değerlendirme yapın, evet. Ama sonuç olarak hani vazgeçmemeniz gerektiği yönünde bir mesajı var Kupa Prensi'nin. Zaten güneş kartı olduğu için bir açılımda e, olumsuz kart diyebileceğimiz işte kılıç dörtlüsü. Ama sonuç olarak onun da etkisi öyle çok da fazla e, görülmeyecek olabilir. Burada zaten bakın güneş kartının sonuç kartı olarak kılıç dörtlüsünü de görüyoruz. Aynı zamanda oraya doğru gidiyor bu konu ve ölüm kartının da sebebi olarak bir değişim dönüşüm yaşayarak, kendinizi değiştirerek, dönüştürerek belki de yeni şeylere kucak açacağınız güzel bir sürece doğru gidiyor olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.